Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Access. Bugün böyle bir serverdeyim. Tek başımayım. Karşıma çıkan adamları keseceğim. Birkaç PvP yapacağız. Onun dışında bu şekilde yani adam öldüreceğiz. Bazı nasıl adam öldürülür falan filan bilmeyen arkadaşlarım doğru düzgün yok varsa, yani doğru düzgün bilmeyen varsa, yani çoğu biliyordur. Onun üstüne duracağım. Yani birazcık adam keseceğim, edeceğim, biçeceğim. O şekilde takılacağım. Elimde bir kaç bu? 30 bunda var, 12 bunda var, 42 mermilik bir Eagle Fire var. Burada kutu var, 2 tane 40 ve 28. Bir tane Ace var, içi full dolu. 6 tane burada var, 30 buradan. 70, 80 mi? Evet, matematik çöp şu anda. 98 tane mermimiz var. Bunlarla gerçi 98 Ace'le mi öldürsem? Ben bugün Ace'le öldürme challenge yapacağım. Eagle Fire'ı kullanmayacağım. Hatta envanter atmayayım, dursun orada. Ya da dur atayım. Bu arada demir bir sürü var. Ve bulduğumu kastım. Şurayı bir temizleyeyim. Bunları da atayım. Şunu şuraya alayım. Şöyle yapayım. Eğer Eagle Fire'ı çekme gibi bir şansım olursa direkt böyle çekerim. Çünkü bu burada olursa çekemem. Şunu geri alayım elime. Heh. Şimdi bunları da geri alsın mı? Ya gerçi üstte yarışır bana. Evet, Ace'le adam öldürme challenge yapacağım bugün. Evet, ben bir adam bulana kadar videoyu durdurayım. Adam bulayım, devam edeyim. Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi Sid'la geldim. Burada az önce bir tane adam gördüm. Onu vurmayı düşünüyorum. Arkadaş yani kusura bakmasın, artık vuracağım. İtem işte oradaydı az önce gördüğünüz kırmızılığını görmüşsünüzdür. İtemlerini almayı düşünmüyorum. Önemli bir şey varsa alacağım. Bir de gereken şeyler mesela yemek falan alacağım. Bir de şurada var bir tane sarılı. Bu da direği yumruktur. Evet. Önce onu almaya çalışayım, dur bakayım. Şöyle first person'da deneyeyim. Böyle de gözükmüyor ki adam. Oo, Hakon'da var ha. Zorlaştı ya, çok zorlaştı. Yani cidden yok, bu bile yani şey yapıyor. Mermi aşağı doğru gidiyor. Oo, hayalet gibi bakıyor. Oğlum. Uf. Ölmesin ya kanalına. Hadi be. Dur öyle. Ha, bu da oynamayı bilmiyor. Tipe bak. Aha. Abi tek yedi. Hatta iki yedi de şimdi tek yedi. Gloss falan var, bunları almayacağım. Aha şunu. Bunu da onu da almayacağım. Gerçi dur ya, onu ne yapacak gelip bunu alacak olsa bunu. Dur onu da alayım. Güzel öldü ya. Şimdi şuradaki sarılıya da gideyim bulayım. Hemen. Ha, yere takılıyor.
Ya böyle boş, fazla oyunla ilgisi olmayan adamları bulmak falan, onlarla muhatap olmak da çok eğlenceli. Yani deneyim böyle şeyleri. Şu Fire'ı bir dakika çekeyim, adam karşımda zaten. Arabaya mı bindi şu? Aa, köprüde de biri var. Ama o gold yalnız. Dur dur dur. Ondan korktu biraz. Şimdi önce... Yani önce silah çekeyim bana. Oh, tek yedi o da. Sarılı nereye gitti? O da şuradaydı az önce. Aa, bu güzel yedi ya. Bu güzel yedi. Şunu alırım. Alamam. Şöyle yapayım, alayım. Hemen bir birleştireyim. Aha, güzel bir çatışma var. Şimdi güzel çatışma bekliyor bizi. Nereden sıkıyor o? Dur dur dur. Çık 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 çık. Hadi. Takılma. Önemli bir şey yok. Takılma. Takıldım şu an buraya. <laughs> Biraz enerji olmasını bekleyeyim. Hop. Heh. Bu Scanner File'ı nerede? Evet, orada bir ambulans var. Şey, itfaiyeymiş. Ona şöyle hafif de donuyor ya. Bekle bekle, lütfen buraya gel. Beni ezmeye çalış. Şu tarafa dön. Arkası açık mıydı ki onun? Arkası da kapalı. Ha, oraya sürüyor. Psycho'ya bak. Hı. Ha, o zombiymiş. Allah Allah. Az önce bir Fire'la sıktı ama. Şurada biri ölmüş. Aha, bir tane daha sıktı. Demek oymuş az önceki. Evet, gösterdi kendini. Hop, merhaba. Uf, herkes tek yiyor. Buradan atlayacağım. Merak ettim neyi var. Şimdi de basayım, canım da olsun. Fire'ını almayı düşünmüyorum. Evet, biri geldi. Kutu. Nerede, kutuyu da alayım. Evet, 13 mermi, 43. Kaç şarjör vardı bende? 6. 6, 53, 30, 53, yani 83 mermim var şu an. O Hawkont'lu da az önceki sarılı arkadaş sanırım. Hadi be. Dur öyle. Oha. Güzel. Hadi. Ah. O da mı öldü ne? Yok. Bunda kobrası varmış.
Şuradan bir görüş. Bu da öldü. Aslında bayağı adam varmış. Biri daha var, yumruk attı. Bu da öldü. Biraz da first person'da mı oynasam, ne yapsam? Nasıl korktum. Ama sanki biri daha var gibi. İyice kafayı yedim herhalde. Dur bir dakika. Demek ki yokmuş. Aslında iyi adam da kestim burada. Bayağı adam vardı yani. Serverda o kadar adam var mı? 19 kişi. Yani normal sanırım. Birkaç kişiyi iki kere öldürdüm galiba. Onun dışında bir 5 kişi falan buradaydı. E işte bak onu bir görsem nerede o? İlk başta gördüğüm sarılı arkadaşı. A konuda vardı. Aha orada. Yok bu da o değil gerçi. Atlayasım geldi ama yok, dur bakayım. Bir şey yapayım. Şundan yapayım. Bir tane daha basayım, fullensin canım. Tabancayı çekelim. Ama sen de kapışmıyorsun ki. Kapışak. Gel gel koş üstüme. Bıçakla beni. Ha siktir, adam donuyor. Vallahi siker beni. Yemeği var, onun yemeğini alacağım. Sanırım vinçte mi ne? Aa bak çok güzel oldu. Vallahi bunu alırım. Şunu da at 10 mermiyi, ne yapayım? Ama şunu alırım. Şunu yiyeyim bir. Şimdi. Daha adam var mıdır ki burada? Gerçi Hawkond'lu değil de Scofield da sıkmıştır belki, bilmiyorum. Ama Hawkond sesi gibiydi yani. Ben mermi reload'ım. Şunu şöyle şey yapayım, doldurayım. Neyse.
Şurada gene şunu da doldurayım çıkarttığımı. Evet. Aha. Oo, bu fena. Bu fena. Bu fena. Bir saniye. Hadi buna güzel bir kapışma çevirelim. Hadi in. İn arabadan. İn. Ben seni bir kışkırtayım dur. Nasıl <laughs> mermisi de yokmuş. Gel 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 buraya. Hadi. <laughs> Agent Fire'ın işte skopsuz bunu kullanamayız daha. Dönecek sanırım.
Darth Vader neredesin?
Ama şunu vuracağım.
Burada.
Hayır ya, dönmedi, bastı gitti.
Bu adamlar çok tehlikeli.
Gel diğer eve geçecek. Lootlayak şuraları.
Darth Vader, bu adamlar çok tehlikeli.
Biz çok tehlikeliyiz. Kusura bakmayın.
Oğlum adamlardan mermi bol. Reis team olak. Reis. Allah belanı versin.
Kusura bakma. Biri güzel gitti mi? Öbürü şu arada mı duruyor? Tipe bak. Şöyle elinde alırsan.
Vurma lütfen dur bari sağa salim çıkal. Amık.
<laughs> Adam çok güzeldi. Amık dedi öldü ya. Vallahi yemek lazım yani. Bunları almam lazım. Ama o APC'de dursaydık, güzel bir çatışsaydık onunla güzel olurdu. Şunu alayım. Şunu da alayım. Böyle düşük düşük yiyeceğiz ama ne yapalım, başka çaremiz yok. Ne ya bu kafalık? Şunu da yiyeyim. Aha, karşıda biri daha var. İyi ya, siz daha biri geliyorlar. Biz de Ace'le güzel challenge yapıyoruz. Şimdi arka tarafta yok kimse. Onu da first person'da alayım hadi. Orada bir daha. Aa, öldü. Demek ki canı yokmuş. Buradaki nereye gitti peki? Onu görmedim orada. Ne oldu? Oo, güzel vurduk onu. Neyle geliyorum? Kobra ile geliyor. Güzel çatışma hadi. Let's do this. Let's do this.
Sıkma sıkma sıkma. Niye sıkıyorsun?
Hadi hadi kapışacağız hadi. Güzel güzel devam. Vur şeyi vur, zombiyi vur. Devam. O olmaz işte. Bu hile. Kobrasına mermi çekmiş olabilir. Ha, sarı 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 çantayı alırım ben bak. Kendiminkini atayım. Kırmızı mı? Beyzbol sopam tamam. Bayağı adam vurduk ya. Bu ne? Mermimiz kalmadı anasını satayım.
Abi o da tek yedi. Bu çok güzel yedi hatta. Bu arada benim şeyde oyunda ben oyunun kendi renklerini değiştirdim. Headshot atınca mavi gözüküyor. Vücut vurunca sarı gözüküyor. Yani onu da söyleyeyim. Nasıl olduğunu anlayın yani siz o şekilde. Yani kime ne vurduğunu. Burada bir şey yok. Bir kutu bulsaydım iyi olurdu aslında. Aa, senin ace'ini ne yapayım ben oğlum ya. Gerçi benimki de bayağı düşüyor. Bir blowtorch bulsaydım. Şunu bir onarsaydım güzel olacak da. Gittikçe yoksa azalacak. Şimdi bu normalde çıplak adama kafaya 2 atarken, yani kask olmayan adama falan. Bu düştükçe bu oran azalacak. O yüzden bir blowtorch şart bana. Burada yok blowtorch. Bu arada kaç dakika olmuş? 13 dakika. 13 dakika aslında yeterli mi ki? Kısa bir video mu olsun 13 dakika? Dur bir iki adam daha görün. 15 dakika yapayım görün. 15 dakika yapayım sonra bitireyim. Tabi görebilirsem. Hadi ya, o kadar geldiniz, bir tane bir kere daha gelin, bir tane daha. İşte bu. Gel. Gel. Sen gelme. Sıkı çık. Çık ezecek beni. Aha bana bulaşmadı bile. Sığıra bak. Senin APC'ni patlatırım bak gelip. Abi bana bulaşsın diye uğraşıyorum, bana bulaşmıyor ya. Valla dönüyor mu ne? Aha döndü, vallahi döndü. Aa vallahi orada durdu sanırım, o arabayı onaracak.
Merhaba. Dostum.
Vallahi durdu, arabayı onaracak. İki kişi de burada var. Aha eğlence çıktı.
Kaan.
Şimdi eğlence var. Hadi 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 koş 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 koş. Siktir. Siktir. Hadi. Hadi Ejder Fire çekmeyeceğim hadi. Mecburen çekeceğim, kusura bakmayın artık. Bu ne yapıyor? Ya ama o yumruklu adam olmadı ya. Adamlara ne güzel ace kolik yapacaktım, neyse. Güzel öldürürdüm ben onları ya. Merhaba.
Konuşsana oğlum.
Hadi sen onunla ben yumruk hadi.
Selam kardeş.
Sen onunla ben yumruk.
Merhaba.
Sen onunla dal ben yumruk hadi başladı. Gel gel.
Yumruk diyor yumruk. Tamam bir dakika dur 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 vurma dur.
Tamam hadi git bir daha başlayalım hadi. Başladı hadi gel.
Yumruk diyor yumruk yumruk.
Bana bak oğlum.
Oo güzel vurdun hadi hadi. Vuramıyorum yalnız.
Aha. Öldüm, sen kazandın. Adam harbiden öldürdü lan. Aa, ben de burada doğdum. Ama hiç koşamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi başka challenge'lar gelebilir tutulursa. O şekilde yani. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.